Maria, Maria. Ya kim bağırtırıyor bu karıyı? Kayıp balık Nemo. Onu buldum lan. Kayıp balık Nemo lan bu. Lan ne oldu? Bokun içine battım ben. Ne oldu? Ana bokla doldurmuşlar burayı. Yazıklar olsun size ya. Kuş dili konuşmaya çalıştım ama pek yemedi sanırım. Anlaşamadım. Haydi bakalım. Anladım. Taşa basmayacağım. Nasılsınız bakayım oyunbozanlar? Bugün Escape the Monster Prison Obby Parkour oynuyoruz. İsmi çok uzun ya. Böyle yani kısaca deselerdi ki canavar hapishanesinden kaçıyoruz deselerdi keşke. Bu kadar basit ya. Fazla uzatmaya ne gerek var arkadaş böyle. Yok ıbıdık kıbıdık sıbıdık isimler koyuyorlar ya. Başlıyorum. Maria. Maria diyor ki gruba katılman lazım diyor. Yeter, fazlasına gerek yok. Bu ne lan? Aha. Bundan mı kaçıyoruz biz? Direkt kaçarız abi. Orada beni korkuttun. Maria her yerde karşıma çıkıyorsun bak ama olmuyor. Tamam gidiyorum ben o zaman Maria. Sesler korkutucu değil mi yalnız ya? Oha canavara bak. Şşş. Lan bana bak bana. Ne yapıyorsun orada? Dışarıya çık bak ben sana ne yapıyorum. Çık dışarıya. Canavar çık dışarıya oynayalım. Canavarım pabucu yarım. Çık dışarıya oynayalım. Bir yere girdim lan. Ya madem beni bir yere götürtmeyeceksin buradan. Ne diye soktun? Para mara bir şey ver bari. Aşağı düştüm. Aha kestirme miymiş lan orası acaba? Tamam gergin müzik yapma. Gergin müzik verme. Gergin müzik veriyorlar. Uyuz oluyorum ya. Aa, anam yılan koymuşlar yere. Lan sokmayın beni. Sokmayın beni. Yılancıklar. En sevmediğim şeydir yılanlar ya. Hiç de sevmem ha. Geldim gittim aşağı düştüm ben. Ne yapacağım şimdi? Allah'ım gene aşağı mı düşeceğim ben buradan acaba? Yanlış yere mi girdim ben? Ne yaptım acaba ya? Var mı? 1 lirası olan var mı? 1 lirası olan var mı? Kime diyorum? 1 lira verin de şuradan kendime su alayım ya. Susadım vallahi. Dilim damağım kurudu. Bak bunları sakın yemeyin. Ortalığa bırakmışlar. Bunlar kesin zehirli falandır ha. Maria orta kapı mı? Ne oldu Maria? Maria sen hiç yardımcı olmuyorsun ama bana Maria. Ne diyor? Dikkatli ol diyor. Bunlar patlayan şeyler diyor. Hepsi mi patlıyor bunların Maria? Bak patlarsa patlıyormuş lan hepsi. Tamam Maria. Canavar çıldırdı. Canavarın sesini duyuyor musunuz? Çıldırdı canavar ya. Aha testere. Bir şey ver elime alayım. Niye alamıyorum Maria? Hayır yok diyor ki bu aradan gideceksin diyor. Lava düştüğümüz anda ölürüz arkadaşlar. Maria'm benim be. Canım Maria'm nasıl kurtardı beni be. Bak peşimizde canavar varsa söyleyin oğlum. Bak korkuyorum ben böyle şeylerden ya. Kapkaranlık oda. Korkuyorum ben şimdi nasıl gireyim buraya? Karanlık oda ya. Nereye gittim de belli değil. Ha checkpoint. Maria, Maria. Ya kim bağırtırıyor bu karıyı? Kayboldu. Koş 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 koş. Bekle. Koş. Aslanım benim. Sözümü nasıl dinliyor görüyorsunuz değil mi? Bu ne be? Ne sireni bu? Peşimde mi demek bu? Bu peşimde mi demek benim? Bak korkuyorum. Ya her yerde neon var, görmüyorum hiçbir şey. Tamam Maria geldik Maria. Işınlanıyor muyum? Ne oluyor lan bana? Ha? Maria. Ha vallahi beni ışınladı Maria. Canavar ne yapıyorsun orada? Bekle seni kurtaracağım. Ben canavarı kurtaracağım arkadaşlar. Bu iş böyle olacak gibi değil. Gidiyor muyum acaba? Koşabiliyor muyum da yani? Bak şu arada var ya, oradan koşacağız herhalde. Yaklaşıyor muyum? Gidiyor muyum? Belli değil. Hiçbir şey anlamadım şu anda ben. Hızlanıyor muyum da? Ne olacak acaba? Allah'ım. Bunlar geri geri gidiyor. Ben hiç yaklaşamıyorum ki bunlara. Zıplayarak mı gitmem gerekiyor? Tamam bırakın beni. Oh be.
Anam burada da varmış. Hemen sağdan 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 soldan soldan koş soldan. Sol yap abi, sol yap, toparla gel abi. Çok iyisin be abim. Aşağı attınız lan beni gene. Nereye düşüyorum ben? Boşluğa, dünyanın dibine mi gidiyorum ben? Bak Maria, böyle şeyler yapıyorsun ama olmuyor yani ha. Gidiyorum bak. Maria koşturuyorum Maria. Maria yol nerede ya? İnsan bir şey söyler ya gerçekten. Geri mi geldim lan ben? Yo geri gelmemişim, doğru gelmişim tamam. Aa ne güzel açık alana geldim lan mis gibi. Kayıp balık Nemo. Onu buldum lan. Kayıp balık Nemo lan bu. Asıl da yüzüyorum ama. Kayıp balık Nemo'ymuş bu. Akşam bunu cızbız yapsak mı lan? Bu benim balığım, hayvanım olsun işte bu benim. Yüzmüyordu gerizekalı. Öldün mü burada? Ne yaptın? Rafi habbabi hübbabi habbabi hübbabi. Restoranta gidiyorum, karşılaştığım görüntüye bak. Nasıl flash gibi olmadım mı yalnız bu arada? Dün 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 dün. Yahoo! Ne güzel koşuyorum, şuraya bak. Allah. <laughs> Oğlum çok güzel lan. <laughs> Koş flash. Dünyanın etrafında böyle bir tur atıyorum saniyede. Görebiliyor musunuz? Ben göremiyorum kendimi şu anda. Çünkü inanılmaz hızlı koşuyorum. Geliyorum kurtarmaya seni. Geldim. Ya talim mi yapıyorum kardeşim ben? Askerde bu kadar eziyet etmediler bize ya. Bu nasıl bir hayvan hapishanesiymiş kardeşim? Ne saklıyoruz burada? Kimden kaçıyoruz? Nasıl bir canavar vardı ondan kaçıyoruz acaba? Kurt muydu lan o? Maria bekle, seni kurtaracağım Maria. Bekle beni Maria. Maria, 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 Maria. Lan ne oldu? Bokun içine battım ben. Ne oldu? Ana bokla doldurmuşlar burayı. Yazıklar olsun size ya. Canavar boku mu bunlar? Ne acaba? Ah be, kaçtı gitti. Bekleyeceğiz. Bu boka batmayalım şimdi yine burada. Şöyle duvardan böyle yandan koşa koşa giderim de. Şekil şükül yapmaya gerek yok. Hayır hayır hayır. Bu benden hızlı gidiyor lan. Vallahi benden hızlı gidiyor ha. Bu neymiş be? Yo geçtim. Haydi bakalım. Anladım. Taşa basmayacaksın. Bir söz vardır. Yaşa, başa, taşa oturmayacaksınız. Buradan böyle kaya kaya gideceğim. Taşlara vurmamam lazım. Bu dünya yamuluyor mu? Ben mi yamuluyorum? Ne oluyor? Yamuk mu burası? Burası ne böyle ya? Aşağı mı gideceğim? Ne oluyor lan bana? Checkpoint almaya bak. Öldürdünüz beni ama. Öldürdünüz beni yani. Aha mağaraya girdim. Bir yere girdim. Burası nasıl canavar hapishanesi arkadaş? Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Çok yakından geldi bu ses. Korkuyorum da. Allah'ım ben niye buraya düştüm ki acaba? Maria neredesin? Maria seni arıyorum her yerde. Maria neredesin Maria? Bir dakika, su var burada. Yarasalar da var. Nereden gideceğim ben? Oğlum ben niye ters ters yüzüyorum ki ben ya? Ya korkuyorum da suyun içine sattınız beni burada ya. Böyle niye yüzüyorum ki? Düzgün yüzsem ya. Geldim, çıkışa geldim sanırım herhalde. Aha burada bir şey var. Kuş dili konuşmaya çalıştım ama pek yemedi sanırım. Anlaşamadık. Ya örümcek adam mıyım ben? Beni niye sürekli böyle tırmandırıp duruyorsun? Bırak hemen bir şey yap gitsin işte ya. Büyük ihtimalle hızlanacağım şimdi. Aha kurtlar peşimde. Çakallar peşimde. Maria geldim Maria. Maria da Maria. Marian da Maria. I guess clean of your life. Okay. Hayatın için tırman diyor. Tamam okey. Buradan oraya nasıl tırmanacağım lan ben? Ters ters tırmanıyorum da saçma sapan. Vallahi kaçıyorum herhalde ha sonunda. Kaçıyor muyuz acaba? Acaba oyunbozan kaçabilecek mi? Kaçamayacak mı yoksa? Çok yakında. Aha Maria geldim Maria. Oo örümcekler var ya la burada. Hiç de sevmem ha örümcek mörümcek. Vallahi sevmem işte ya. Kaçıyor muyum artık? Kaçtım mı? Bu kaçtığımın göstergesi mi? Aşağıya mı gideceğim? Aha vallahi aşağı gidiyorum. Aa gidiyorum. Nasıl gidiyorum lan böyle? Wow, suya düştüm.
Oturayım suyun içinde bari. Buraya kadar nasıl geldik? Hepsini izlediniz. Durdur videoyu. Bas beğeni tuşuna. Bak bakayım kanala abone ol. Bildirimleri de açmış mısın? Bir bak ya. Şşt, hadi bekliyorum. Devam hadi bakalım. Ah Maria, ömrümü yedim Maria. Maria yedin ömrümü. Maria Maria. Tamam geldim. You eski... Aa kaçmışım. Başarmışız lan. Vallahi başarmışız ha. You did it. Congratulations. Başardın diyor. Sen diyor profesyonelsin diyor. Enjoy, tadını çıkar diyor. Please diyor, bir daha sakın buralara gelme diyor. Sıçarım senin ağzına diyor. Öyle dedi bana Maria. Tamam Maria, ben gidiyorum. Kendine iyi bak Maria. Evet geldim, sonunda çıkışa kadar geldim. Evet. Evet. Bıdık mı? Bıdık mı? Bu nasıl kaçış sesi ya? Yazıklar olsun size. 10 numara kaçtım bak. 10 numara. Pıt pıt her yerden pıt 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 her yerden kaçtım ya. En başta verseydiniz ya lan bunu bana. Niye vermediniz oğlum bunu bana? Ha vallahi ben böyle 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 uzaya kadar giderim ha. Burada bir şeyler var. Oraya gidebiliyor muyum acaba ya? Evet arkadaşlar, obby oyunu bitti. Bu kadardı. Başka hiçbir şey yok. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadardı. Umarım beni izlediğiniz için keyif almışsınızdır. Ben bunu oynarken çok keyif aldım. En azından güzel böyle pıt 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 hızlı bir şekilde bitirebileceğiniz bir oyun. Oynarken zevk alacağınızı düşünüyorum ben de. Kendinize iyi bakın. Oyunbozan gider. Yok pardon, böyle bitirmiyordum lan ben. Şimdi dur bak. Bak kendi tarzımızda bitireceğiz. Bu oyun burada biter. Oyunbozan gider. Tamam tamam, fazla gittik. Çok fazla gittik. Çok fazla gittik.